Kimseden ses yok, o zaman ben söyleyeyim. Adım Berat, on sekiz yaşındayım.
Ben Arda, on sekiz yaşındayım.
Adımı zaten öğrendiniz. on yedi yaşındayım. Tanıştığıma memnun oldum.
Kaan, sıra sende.
Kaan Eta.
Tanıştığıma memnun oldum Kaan.
Kanka hadi gel diğer tarafları da gösterim.
Ee, okulu tanıtıyorsan Kumsal'a ben yardımcı olabilirim.
Kumsal kabul ederse bana fark etmiyor.
Kumsal.
Bu neden bile bir teklif sundu ki kim dinasi.
Kaba olmayacaksan tamam.
Tamam hadi gel.
Aşkım, biz de kantine gidelim mi?
Olur yakışıklım.
Aga yine tek kaldım. Neyse baskete gidin ben de.
Burası kapalı spor salonu.
Okul bayağı iyiymiş.
Aynen. Ee, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii söyle.
Sana okulu gösterirken bayağı yoruldum. Bana su getirir misin? Hemen şu kapının arkası giyinme odası iki. Dolap benim, orada suyum var.
Tabii ki getiririm.
Sağ ol güzelim, bekliyorum seni. Minik eğlencemiz başlasın o zaman.
O az önce bana güzelim mi dedi. Bence yanlışlıkla demiştir ya. Ama nedense çok hoşuma gitti. Neyse kendimi kaptırmamalıyım. Suyu alıp çıkayım.
Şu salak çıkmadan hemen yerleştirim şunları. Ayağa kayıp yere düşünce de ıslatırım. Okul imkanlarıyla anca bu kadar. Neyse bekleyin bari.
Two dakika sonra.
Ananiskum. Aa,
Ba ha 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 ha.
aptal mısın sen de bu şimdi çok mu komik gerizekalı?
Hem de nasıl?
Ya bir eskiye gerizekalı kırk yılın başı iyilik yapalım dedik yaptığına bak. Bir de çok komikmiş gibi anıra anıra gülüyorsun. Sketimin kafası defol git. İşine bir daha benimle muhatap dahi olma aptal.
Ee, çok mu ileriye gittim acaba? Ama sadece ufak bir şakaydı. Neyse gönlünü alırım ben onun.